bir dakika bakar mısınız? Buyurun. Evin hanımıyla görüşmek istiyordum da. Yoklar. İstanbul'a gittiler. İstanbul'a mı? Yanlarında bir bebek var mıydı? Vardı. Hanımım öz evladı gibi sevdi. Çok ısındı o bebeğe. İstanbul'un neresine gittiler? Boğaza, Tarabya'ya. Kime sorsanız gösterirler. anne, gidip alalım kardeşimi. Dur yavrum, kardeşini alırsam nasıl bakarım? Acıdan, üzüntüden sütüm kesildi. Nasıl besleriz yavrucuğum? Ben çalışırım, para kazanırım. Ah, güzel oğlum benim. Seninle ikimiz yara aç yara tok yaşayacağım. Belki sokaklarda yatacağım. İster misin kardeşin de bizimle acı çeksin? İstemem anne, kardeşim daha bebek. Bırakalım o bebeği yavrum. Rahat etsin, aç kalmasın. Ah, keşke seni de böyle bir aileye teslim edebilsem. Olmaz anne. Ben senden ayrılmam. Aç da kalsam, sokaklarda da yatsam senden ayrılamam ben. Biliyor musun bugün işten çıkınca Gülcan'a uğradım. Pencereye hiç çıkmadı. Ben gördüm anne. Nazlı bir bebek gibi arabasından inip eve girdi. Önümden geçti de yüzüme bile bakmadı. Bilse senin abisi olduğunu koşup da sarılmaz mı oğul? Ben de zor tutuyorum kendimi. Benim de koşup sarılasım geliyor. Sonra boynu bükük ayrılıyorum orada. Çaresi var mı oğul? Ne güzel yaşıyor. Bir eli yağda, bir eli balda. Bizimle burada yoksulluk mu çeksin? Bir gün gidip Gülcan'ı alacağız ana. Sana söz veriyorum. Bu halimize sebep olanlardan öcümüzü alacağız.